Şimdi. Çok eğleneceğim. Geldik 5. ödeve. 5. ödeviniz bu sefer kolay. Vallahi. Line kullanacaksınız. Nasıl line kullanacağız? Tabak, çatal, kaşık, bıçak, tencere, tava, mutfak eşyaları, kadeh, bilmem falan filan artık.
Çaydan.
Çay bardağı, çaydanlık falan. Ya bunlar yapılacak. Mesela şöyle bir...
Çay bardağını teapot'tan mı yapacağız?
Yok, hayır hayır. Artık line'dan yapacaksınız.
Hocam her zaman düz gitmiyor. Bazen eğimi duruyor.
Nasıl?
Line.
Aha.
Her zaman düz gitmiyor. Bazen eğimi.
Onu anlatayım birazdan. Şunu bir yapayım.
Sizinki gibi fark kullanamıyor.
Şurada bak corner corner var. Corner ve smooth var. Mesela burada corner bezier ekli. Ben şu şekilde çizdim. Basılı tutup oynatırsam yamulur. Ama çizmeye devam edersem düz gider. Tıklaya tıklaya. Ama tıkladıktan sonra basıp çekersem yumuşatır. Fakat burada smooth smooth yaparsam, mesela corner corner yaptım. O zaman basılı tuttuğumda da oynatmaz. Mesela direkt köşe hattı demektir. Şuradan smooth smooth yaparsam ne yaparsam yapayım oynayacaktır.
Yuvarlakmış.
Evet. Mesela buradan smooth corner yaptım. Yumuşak oynayacaktır. Basılı tutarsam düz çekecektir mesela. Gibi gibi. Deneme yanılma değil ya. Burada zaten İngilizce olarak anlatıyor. Corner düz hat var. Düz hat düz hat kullanmak. Yumuşak düz hat ya da sert yumuşak hat gibi gibi seçenekler kullanabilirsiniz. Ondan dolayı bir yamuluyor bir düz gidiyor yani.
Peki hocam burada bir köşe ekleyebiliyor muyuz?
Köşe derken?
Yani hani corner corner demedik de biz corner smooth dedik.
Hı hı.
Bir tane düz bir köşe yaptık bir yerden ikinci noktaya kadar.
Tabii. Hı hı.
İkinci noktadan üçüncü belirleyeceğimiz noktaya kadar bombe verdik ama baktık ki bombe tam şey olmadı.
Hı hı.
Araya bir tane nokta ekleyip oradan yukarısını düzleştirebiliyor muyuz?
Tabii ki. Şimdi şöyle örnek vereyim. Onu o şekilde yapmıyorsunuz ama nasıl yapıyorsunuz? Mesela şu anda diyelim ki biz bu kadehi kullanacağız. Fakat ne diyelim? Şuradakiler şu anda sert hat gördüğünüz gibi. Sert hat olduğu için sıkıntı sahibiyim. Şuradan line'ın yanındakine tıklıyorum ve vertex'ler açılıyor. Vertex'i seçiyorum. Mesela şu arkadaşı seçtim. Yumuşak olmasını istiyorum. Sağ tuş yapıyorsunuz. Bakın burada yine açıldı. Bezier, Corner, Bezier ve Smooth. Smooth dedim. Bakın ne oldu? Hat yumuşamış oldu. Mesela yumuşak hattı. Bu da artık yumuşak hat. Sağ tuş yapıp bunu corner derseniz tekrar o da köşeli hale gelecektir.
Evet, çizgilerle çalışmanın bir sıkıntısı vardı.
Tabi tabi. Yani şu an bunlarla ne yapabilirsiniz? Sağ tuş smooth diyerek.
Peki iki köşe arasına tane ekleyebilir miyiz?
Efendim?
İki nokta arasında bir tane daha ekleyebilir miyiz?
Ekleyeceğiz biraz yavaş yani. Daha line'a yeni giriş yapıyoruz. Daha line çok uzun bir konu. Evet.
Teker teker mi yumuşatmamız lazım?
Yo hayır, hepsini seçip mesela yumuşatmak istiyorsun. Şöyle sağ tuş hepsini seçip sağ tuş smooth dediğin anda hepsi yumuşar.
Seçiyorum.
Yani seçili olan hepsini yumuşatabilirsin ya. Ondan yana bir sıkıntımız yok.
Peki hocam mesela o uçta diyelim iki tane birbirine çok yakın var ve dengeyi bozuyor. Birini silmek istiyorum.
O konuda da delete işlemlerine, yani şuradan kaldırma işlemlerimiz var. Onlara da geleceğiz. Şimdilik siz yapın yapın silin. Yapın yapın silin. Yani özellikler şurada esasında. Hepsi burada. Ben size göstermiyorum. Bakın şunu da tavsiye ederim. Benim göstermediğim konuya gitmeyin. Neden gitmeyin? Şimdi benim göstermediğim konuya giderseniz ben burada o konuyu anlatırken ya ben bu konuyu nasıl olsa biliyorum deyip çekiliyorsunuz. Siz çekilmeseniz de beyniniz otomatikman çekiliyor. Yani diyor ki ben bunu nasıl olsa biliyorum. Aynı şeyi anlatacak. Fakat ben hiçbir zaman aynı şeyi anlatmıyorum. Neden aynı şeyi anlatmıyorum? Benim şöyle bir huyum vardır. Ben her zaman püf nokta veririm. Sizin o öğrendiğiniz videolarda genelde püf nokta yoktur. Ben burada kesinlikle çok kısa bir yolunu anlatıyorumdur. O yüzden dolayı benden önce gitmeyin. Hep bütün konulara genelde uğrayacağız beraberce. Anlaştık mı? Yani sizden özellikle isteğim bu. Ha bazen anlatacağım noktayı unutuyorum. Onu da bana hatırlatın. Öyle söyleyeyim. Mesela şurada Bezier dediğim zaman iki tane çizgi çıktı. Bakın dikkat edin. Şunda normalde tek çizgi fakat Bezier yaptığında çift çizgi var. Şuradaki çizgilerle bu çizginin yönünü ne yapabiliyorum artık? Değiştirebiliyorum.
Hocam çok çektiğinizde neden tekrar köşe oluyor?
Üzerinde ince... Efendim şöyle mi?
Çok çekince mesela aşağıya doğru köşeli gibi oluyor.
Çizgileri açabiliyorum. Yani şu anda çizgiyi genişletiyorum. Çizgiyi daraltıyorum. Döndürdüm. Ya o çizgiyle artık oyun oynuyorum yani. Öyle anlatayım size. Bu da Bezier'ın özelliği mesela. Şöyle yapalım. Bezier olarak kullanalım. Şöyle bastırıp mesela şuradan smooth uygulayalım. Evet, mesela şuralarda birkaç hata var. Onları şöyle hafif oynatarak ne yapabilirsiniz? Düzeltebilirsiniz gibi gibi. Ve ardından ne yapacağım mesela buna? Şuradan tıklayacağım. L harfine basıp lathe diyeceğim. Şuradan minimum dediğim zaman kase haline getirebilirsiniz. Birazcık daha şöyle uzatırsam şarap kadehi haline getirebilirim değil mi? Şöyle şurayla biraz daha oynarsam. Birçok özellik gelecektir. Mesela bunun oynadık. Hatlarda sıkıntı var. Sıkıntı hissettim. Şunun karşısında bakın bir ne var? Lamba var. Bu lambaya tıkladığınız zaman o ortadan kaybolur. Kaybolduğu zaman üzerinde değişiklik yapmak istediğiniz yeri tekrar burada line'a dönerek ne yapabilirsiniz? Oynayabilirsiniz. Mesela şöyle yapalım. Şurayı yakalayalım. Birazcık daha içe doğru yerleştirelim. Hatta şuradan biraz da şöyle şey yapalım. Şurayı Bezier yapalım.
Sonra Bezier'lardan şöyle hafifçe oynatalım. Ne yaptık? Biraz daha neye benzettik? Şarap kadehine doğru çıkardık. Ve lathe uyguladığım zaman tekrar düzeldi. Tabi bunu lathe ile ne yapamazsınız? İşi bitiremezsiniz. Mesh Smooth dediğimiz yumuşatma sistemini uygularsanız çok daha iyi noktaya ulaşacaktır. Bir tavsiyem var. Mesh Smooth veyahut da başka bir smooth uyguluyorsanız, mesela şurada bir hata var, ne yapmam lazım? Kaldırıp orayı düzeltmem lazım şu anda. Veyahut da şurada bir sertlik var gibi gibi. Üzerinde oynayabilirsiniz. Sadece şunu tavsiye ediyorum. Mesh Smooth, Turbo Smooth uyguluyorsanız şurada yumuşatma değerim vardır. Bu yumuşatma değerini 3'ün üzerine çıkartmayın. 3'ün üzerine çıkarttığım zaman ne oluyor? Beraber görelim. Şu anda bilgisayar kasmaya başladı. Bir tane daha basarsam daha da kasacak. Bir tane daha basarsam çalışmıyor bu bilgisayar. Ne demek istediğimi anladınız mı? Anlaştık mı? Peki. Mesela ondan sonra şöyle işte çay bardağıydı, bilmem neydi falandı filandı. Şöyle hesaplayın çay bardağının açılmış şekli nasıl. Böyle rastgele noktalar atıp ondan sonra noktaları açıp ne yapabilirsiniz? Corner Bezier'larla, smooth'larla oynayarak bunu düzeltebilirsiniz. Ama benim tavsiyem ilk başta elinizden geldiğince o hattı yakalayın. Ondan sonra corner, Bezier veyahut da smooth'la ne yapın? Daha düzgün hale getirmeye çalışın. Onun peşine gidin.
Açılmış halinden hocam biz ikiye bölüp öyle mi düşünelim?
Olabilir. İkiye bölüp bir hattını çalışın ama iki tarafını çalışırsanız döndürdüğünüzde iç içe geçer.
Öyle mi düşünelim?
Sadece bir hattını çalışın. Yani ikiye böldünüz, bir daha bölün, bu tarafı atın, sadece bu tarafı çalışın mesela. Sonra döndürün, olay biter zaten. Sıkıntı olmaz. Anlaştık mı? Peki. Peki bu ödevde olmazsa olmazımız ne?
Çayla.
Çaydanlık, çay bardağı, çay kaşığı, çay tabağı.
Şişir.
Küp şeker isteği o alabilir, yapabilirsiniz ya, şekerlik, mekerlik falan, tabi bunlar size kalmış. Ama burada bu ödevde diğer ödevler de dahil. Diğer ödevlerde çaydanlık, çay bardağı, çay kaşığı artık mutlaka olacak. Ayrıca özellikle bardağın ne olacak? Türk işi ince belli. Öyle büyük bardak, kulplu bardak falan artık o devirler bitti. İnce belli, Türk işi, küçük bardak, çayı soğutmayan bardak. Anlaştık mı? Öyle 5 dakikada 10 dakikada içebileceğim. Yani öyle çok uzamayacak o çay orada. Sıcağıyla içeceğim. Hemen tekrar dolduracağız. Şimdi yavaş yavaş yeni nesil ne yapıyor? Bardağı büyük alıyor. Ne?
Şişe.
Az gideyim geleyim. Yok öyle. Küçük bardak, Türk işi, ince belli. Anlaştık? Tamam. Hadi 15 dakika mola.